Selam arkadaşlar. Konya Çınar Müzik'ten ben Ahmet. Bugün Ben Melamet Hırkasını dediğimiz türküyü işleyeceğiz. Ee, solfeje başlamadan önce kanalıma abone olup beğeni atarsanız, destek olursanız teşekkür ederim. Başlıyorum. Es, Si, Do. Bu baştaki Es tam vuruşluk bir Es arkadaşlar. Si'yi de şuradan bemol ikiye alacağız. Orijinalin bir üstünden. Es, Si, Do. Şimdi Re'de iki tane tam vuruşu var. Re, Re. Bu tam vuruşlarda süsleme de yapabilirsiniz tabi. Çarpma, darbe atarak dibindeki perdeye. Es, Si, Do, Re, Re. Şimdi Es, Re, Mi, Re, Fa. Es, Re, Mi. Mi'yi de bemol iki kullandık. Orijinal mi'nin bir üst bir pesi. Es, Re, Mi, Re, Fa dedik. Mi, fa, mi, re. Mi, fa, mi, re. Do, re, mi, do, re, mi. Fa da tek vuruş. Burada da tam vuruşu e, ikinci parmakla bastım ya fa'yı. Üçüncü parmakla dibinden aynı çarpma işlemiyle süsleyebiliriz. Buraya kadar bir toparlayın baştan. Es, Si, Do, Re, Re, Es, Re, Mi, Re, Fa, Mi, Fa, Mi, Re, Do, Re, Mi, Fa dedik, devam ediyoruz. Mi, Fa, Mi, Fa, Fa, Sol, Fa, Mi, Fa, Sol, Fa, Mi, Re, Mi, Re.
Es, do, re, Es, do, re, do, mi, re, do, mi, re. Re'de iki tane tam vuruş. Re, re. Evet, burası eserin birinci bölümüydü. Buraya kadar olan bölüm iki kez çalınacak. Ben baştan çalıyorum. Es, si, do, re, re, es, re, mi, re, fa, mi, fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, fa, fa, sol, fa, mi, re, mi, re, es, do, re, do, mi, re, re, re dedik. Bunu iki kez çaldıktan sonra nakarat müziğine geçiyoruz arkadaşlar. Bu saniyeye dikkat edin. Buraya çünkü en son bitiminde tekrar için dönülecek. Nakarat müziğine başlıyorum. Es, yine tam vuruşluk bir Es. Es, fa, sol, la, es, fa, sol diyelim önce. Es, fa, sol. Şimdi la'da iki tane tam vuruş. Burada da süsleme yapabiliriz. La, la şeklinde. Ondan sonra Es, Es, do, la, la, la diyeceğiz. Es, do, la, la, la. Burada S'ten sonraki vuruş önemli. Es, vur, çek, çek, vur şeklinde olacak. Burayı bir alayım. Es. Nakaratın başından alıyorum yani. Es, fa, sol, la, la, es, do, la, la, la dedik. Sol, fa, mi, sol, fa, mi. Sol de tek vuruş. Devam ediyorum. Sol, fa, mi, re. Sol, fa, mi, re. Mi, fa, mi, fa, fa, sol, fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, re, re, mi, re. Es, do, re, es, do, re, do, mi, re, do, mi, re. Re de tek vuruş, tam vuruş yani. Ondan sonra sol, fa, sol diyeceğiz. Sol, fa, sol. Evet. Nakaratın başından buraya kadar toparlayayım ki ezgi de kulağımızda oluşmaya başlasın. Es, fa, sol, la, la, es, do, la, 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 sol, fa, mi, sol, sol, fa, mi, re, mi, fa, fa, sol, fa, mi, re, mi, re, es, do, re, do, mi, re, re, sol, fa, sol dedik. Devam ediyoruz. Şimdi sol, fa, mi, re, sol, fa, mi, re, mi, mi, fa, mi, fa, fa, sol, fa, mi. Özür, özür dilerim. Mi, fa, mi, re. Mi, fa, mi, re, do, re, mi, do, re, mi, fa da tam vuruş. Yine süsleyebiliriz burada. Yani şunu yaptık. Ee, Sol, fa, mi, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, do, re, mi, fa dedik. Devam ediyorum. Mi, fa, mi, fa, fa, sol, fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, re, re, mi, re, es, do, re, es, do, re, do, mi, re, do, mi, re, re'de iki tane tam vuruş. Evet. Buraya kadar arkadaşlar eser bitti. Şimdi nakarattan bu bitimine kadar olan bölümü baştan e, bir toparlayayım. Sen nakarat bölümünü alıyorum yani. Es, fa, sol, la, la, es, do, la, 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 sol, fa, mi, sol, sol, fa, mi, re, mi, fa, fa, sol, fa, mi, re, mi, re, es, do, re, do, mi, re, re, sol, fa, sol, sol, fa, mi, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, fa, fa, sol, fa, mi, re, mi, re, es, do, re, do, mi, re, re, re. Arkadaşlar eser bu kadar. Şimdi ben çalımdaki bazı yerlere bir geçkiler eklemiştim. Oraları bir göstereyim. Şimdi bu yani eserin ana kalıbını çalıştıktan sonra bu geçkileri, geçişleri de siz de ekleyebilirsiniz. Şimdi şöyle ki hani girişte bir şan bölümünü, sözün ilk girişini başladık. Hani demişim iki defa çalacağız. Daha sonra nakarat bölümüne geldik. Orası iki defa çalacağız. Bunun son sonlarında değişmeler, geçkiler atmıştım. Onlar da şöyleydi. Şimdi birinciyi çalıyoruz. Ee, sonunda iki tane R'de tam vuruş vardı ya bitiminde. Onları birincide şunu yapacağız. R, R yerine R, R, do, si, la, sol'de de tam vuruş yapacağız. Sol'de şöyle arkadaşlar, orta telin solünden bastık bu akoru. E, alt tele göre R perdesinde e, serçe parmağımızı hem orta tellere hem de alt tellere birlikte basıp üst tel boş kalacak. Bu orta teldeki solün akor sesiydi. Şimdi R, R yerine iki tane R yerine bir tane R yapıp peşinden R, do, si, la dedik. O iki R'nin hakkı bitti. E, bu sol ne oluyor? Bu sol de şu. Başa döneceğiz ya. O baştaki o tam vuruşluk Es yerine vuruluyor sol. Baştan bir geleyim. Es, si, do, re, re, es, re, mi, re, fa, mi, fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, fa, fa, sol, fa, mi, re, mi, re, es, do, re, do, mi, re, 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 do, si, la, sol, si, do, re, re. Oraya dikkat ettiniz mi? Re, do, si, la, sol dedikten sonra es demeden si, do diye başladım. Yani niye? Baştaki es yerine e, solde sole vurarak o es'in süresini doldurmuş olduk zaten.
İlkinde dediğim gibi re, do, si, la, sol, si, do, re, re diye devam edip es, re, e, es, re, mi, re, fa, mi, fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, fa, fa, sol, fa, mi, re, mi, re, es, do, re, do, mi, re dedik. Şimdi yine iki tane re var ya. Orada re, re yerine şunu yapacağız. Tek vuruş re, ondan sonra ikinci re yerine re, mi, fa, sol ekleyeceğiz. Bunu nasıl yapıyoruz? Parmak numaraları önemli burada. Re, mi'ye ikinci parmak, fa'ya üçü, dördüncü parmak, solü birinci parmakla alıyoruz. Re, re, mi, fa, sol dedik. Şimdi nakarata geçiyoruz arkadaşlar. Nakaratın hani başında tam vuruşluk es vardı ya. O nakaratın başındaki tam vuruşluk es içinde bu geçkileri kullanırsak o tam vuruşluk es yerine de şöyle dolduruyoruz. La, si, la, sol ekleyerek dolduruyor, dolduruyoruz. Onu üç dört üç bir parmaklarıyla alacağız. La, si, la, sol diyoruz. Ondan sonra nakaratın başına hani es, fa, sol, la, la diyecektik ya. Orada es yerine bu la, si, la, sol kullandığımız için direkt fa, sol diye başlayacağız. Yani bitiminden göstereyim. Re, re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, sol, la, la. Olay sanırım anlaşıldı. Yani nakaratın başındaki es, fa, sol, la, la yerine biz geçkimizi tamamlayıp re, re, mi, fa, sol, la, si, la, sol deyip fa, sol, la, la diyerek eseri tamamladık. Şimdi bunu baştan sona tekrar etmeyeyim. Çünkü başta zaten çalımımız vardı. Geçkiler konusunu oradan da kontrol edebilirsiniz. Arkadaşlar bu eserde anlatacaklarım bu kadar. Solfejde izah edemediğim bölüm varsa e, yorumlar bölümüne yazıp sorularınıza mümkün mertebede cevaplamaya çalışıyorum. E, kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup beğeni atarsanız sevinirim. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.